Ben hem muhalefette bir ilerleme hem de AK Parti'de bir düşüş olduğunu gözlemliyorum. Bu eee, iktidardaki bazı bakanların olsun, şeylerin, eee, milletvekillerinin karıştığı bazı olaylar mut, şeyini düşürüyor, kalitesini düşürüyor.
Skandal oluyor.
Muhalefette belediyelerde yaptığı çalışmalardan dolayı gayet iyiler. Puanları yükseliyor. Bana göre başa baş geçecek bir seçim olacak diye düşünüyorum eğer olursa.
En azından şöyle diyeyim, oturduğumuz semtteki değişimi fark ettiğim için aynı şekilde İstanbul için de yapılan çalışmaları görüyorum. Ne kadar fazla halka yansımasa da, lanse edilmese de kesim kesim dikkate alınan etkinlikler yapılıyor. Metro falan filan işte gidiyor.
Ya ikti, muhalefet iktidara nasıl yaklaşıyor ya? Şehit şehit e, ailesine, bacısına küfreden bir muhalefet ne, neyin, neyine yaklaşıyor? Yani gidip de tezkereye hayır oyu verip de tezkereye hayır verip de tezkereye hayır oyu verip de biz Kandil'i vuracağız diyen e, milli yerli ve milli silah savunma sanayine karşı olan bir muhalefet yani nasıl oluyor da iktidara yaklaşıyor? Bırakın ya, böyle bir şey yok. Yani bunlar gelseler var ya, bunlar gel, biz koronavirüsten ölmüştük şu anda. Bu hastaneler muhalefete rağmen yapıldı. Bu hastaneler şu anda koronavirüs krizinde bunca ambulans, e, uçak ambulans, helikopter ambulans, bunlar muhalefete rağmen yapıldı. Bak biz şu anda bu, bu e, yoğun bakımlarda hastalarımız tedavi oluyor.
Ee, öncelikle AK Parti'de büyük bir düşüş görüyorum. E, muhalefete, e, muhalefetten çok AK Parti'deki düşüş e, ya yeni partilere ya da kararsızlara geçiyor. E, muhalefetteki e, yükseliş var, kabul ediyorum. E, ama yeterince olmadığını düşünüyorum. Hala yükselebilir. Sadece belli bir kalıplara sıkışmış ve iktidarın dilinden konuşanlar oluyor. Onun dışında e, yükselebilir, hala şansı var. Bence e, yakaladı ve geçmek üzere veya geçti düzeyinde söyleyebilirim.
Bence muhalefet görevini yapıyor. Çünkü hep proje üretiyor. Üretmiş olduğu pro- projeleri de e, mecliste yans şey yapıyor, sunuyor. Ama kabul görmüyorsa bu suç muhalefetin değil yani. Şimdi muhalefet yani tutup da elinde kekişle illa bunu kabul edeceksin diye bir şey yoktur yani neticede. Orada Türkiye Cumhuriyeti'nin bir meclisi var. Ondan sonra ittifakı var, şunu var, bunu var. E, önemli olan e, üretti, üretilmiş, Türkiye için üretilmiş olan projeleri uygulamaya alıp ayrı, ayrıştırmadan, bu muhalefetin projesi değil demeden doğru olanı yapmak gerekli olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zaman ne olacak? İç huzur sağlanacak. İç huzur sağlandığı zaman devletimize güven sağlanacak. Güven sağlandığı zaman ister istemez millet dolarla uğraşmayacak veya zamla başka şeylerle uğraşmayacak. Kendi işi, işiyle uğraşacak.
Bu şekilde düzen sağlanacak.
Vallahi on senedir hep bu ekmek şeyini şey yaparım. Ben Bağcılar Şirinevler'e yürüyerek gelirim hep. Yürüyüş yaparım. Ekmek hep çöpte. Ekmek benim için on lira olsun. Herkes bir şeyini bile yesin yani. Ekmek zam olsun yani. İsraf, kimse ha, israf yapmasın kimse. Yani ben bunu doğru olarak konuşuyorum çünkü on senedir hep komşularıma da derim. Niye ekmeği çöpe atıyorsunuz?
Partilerin değişik olması doğal bir şeydir. Senin partin demin dediğim gibi mezhebin, dinin değişik olabilir. Ama din, demokrasi nedir? Birbirimize saygılı olmaktır. Yani sen AK Partili olursun, ben C H P'li olurum. Ki ben öyleydi, ben C H P'liyim. Ama diğerlerine düşman olmamız yanlış bir şeydir. Maalesef ayrışma oluyor. Bu cennet gibi bir ülkede yaşayan insanlar biz kardeşçe, dostça yaşamamız gerekirken birbirimize düşman oluyoruz. Birbirimizi ayrıştırıyoruz. Sen benim mezhebimden, dinimden değilsin diye. Bu çok yanlış bir şeydir.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. E, meşru zeminde yapılan her fikir, her siyasi görüş bizim kabulümüz. Ama yalnız meşru zeminde olmak kaydıyla, yani terör örgütlerinden bağımsız, onlara taraf olmayan her siyasi görüş, vatandaşımızın her tercihi bizim için bir güzel, e, değerlidir, kıymetlidir, özeldir. E, sorunuza gelince bir yanda altı partili bir koalisyon, e, diğer tarafta Millet İttifakı ve diğer tarafta Cumhur İttifakı var. E, bu konuda ne düşünüyorsunuz sorarsanız, e, bu bizim vatandaşımızın takdiri. E, gelişen ekonomik konjonktürü de göz önünde alırsanız, e, vatandaşın bir dar boğazda olduğu çok malum. E, yani ekonomi olarak çok kötüyüz, iyi değiliz. Orta sınıf yok oldu. E, sadece bir görsel bir yapılaşma var ülkede. Bunların e, deneyimlerini geçmiş dönemlerde de yaşadık. Biliyorsunuz A K P tek başına iktidar olamadı. Ahmet Davutoğlu zamanında hükümetten düştüler. Ee, daha sonraki Sayın Cumhurbaşkanımız e, bu konuda müdahil oldu ve tekrar bir hükümet kuruldu veya hükümet kurma şansı diğer partilere verilmedi. Erken seçime gidildi. Ee, görüşlerim bundan ibaret. Yani iyi, inşallah iyi olur. Memleketimiz, milletimiz, devletimiz adına iyi olur. Biz bunu umuyoruz. Yani bir şeyler kötü gidiyor diye devletimize, hükümetimize, Cumhurbaşkanımıza paçasından çekmek değil de destek olmak da önemli bir şey. Yani siyah, benim bir siyasi partim yok. Siyasi bir görüşüm ve siyasi bir kimliğim var ama önemli olan da budur. Ben ülkücü gelenekten gelen birisiyim ve şu anda Çaykara İlçe Başkanlığı yapıyorum. Deva Partisi, Demokratik Atılım Partisi'nin Çaykara İlçe Başkanı aday adayıyım. Nasip olursa Aralığın on beşinde kongrem olacak. Genel Başkanımız da inşallah gelecekler, bizim kongremizi yapacaklar, bizi tanıtacaklar. Yani biz gençler olarak Sayın Genel Başkanımızın Gençlerle varız sözüne biz genel başkanımızın da siyasetin arkasında değil yanındayız. Onun haldaşıyız, onun sırdaşıyız, onun yoldaşıyız. Yani biz gençler siyasette aktif rol alma, gençler ve kadınlar çok önemli bir şey. Ee, benim ailemde halk, sadece çekirdek ailemde Halk Partili, Demokrat Partili, e, Demokratik Atılım Partili ben ve tam bir demokratik bir aile oluşumu içerisinde yetişmiş bir insanım ben.
Abi yok, sıfır, yüzde sıfır. Alt alt baksan neler yapmışlar adamlar ya. Hani bak adamlar metrobüs yapmış, şey yapmış, kaç tane metro yapmışlar adamlar. Tamam yanlışları var, o ayrı bir konu. Bak herkesin bir sıkıntısı var. Ama dediğin gibi hani belki şu an iki bin yirmi ikiye gireceğiz abi. Allah bir bakarsın he, hepimiz mutluyuz, hepimiz şeyiz yani.
Tamamen şişirme. Şişirme olarak görüyorum. Özellikle e, Bingöl'deki şehit ailesinin bacısına yapılan hakaret İYİ Parti'nin beş altı puan dibe vuracağını düşünüyorum. Yani şu anda on beş on altı diye gösteriyorlar da o da şişirme olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu da M H P'ye yarayacak. Ha keşke hiç küfür etmeseydi. Şehitler bizim baş tacımız. Ee, ama maalesef e, toplama proje bir şey olduğu için durum bu, bundan ibaret.